Genel yapay zekanın bu yüzyılda ortaya çıkacağına inanıyor musunuz? Eğer cevabınız evet ise videoya devam edin. Eğer hayır ise bu videoyu izlemeyin. Hala izlediğinize göre herhangi bir nedenle kesin bir şekilde hayır diyemiyorsunuz. O halde gelin Omega'ların hikayesini konuşalım. Omega ekibi bir yazılım ve bilişim şirketinin ruhuydu. Omega ekibinin nihai amacı şirketin diğer kalanlarından çok daha farklıydı. Onların amacı sadece basit yapay zekanın ürettiği işleri sürdürecek parayı sağlamak değil, genel yapay zekayı inşa etmekti. Diğer şirket çalışanları Omega'ların bu sırrı saklamak için özenle inşa etmiş oldukları fikirden habersizdiler. Omega'lar insanlık tarihinin en cüretkar planını gerçekleştirmeye çok yakındılar. Şirketin karizmatik C E O'ları onları özenle seçiyordu. Onlar yalnızca mükemmel araştırmacı değil, hırslı, idealist ve insanlığa yardımcı olmayı kendine adamış insanlardı. Peki bunu nasıl yapacaklardı? Prometheus, insanüstü hack yetkilerini kullanarak içeriden bilgi alıp yükselmek üzere olan hisselerin alım opsiyonlarını satın almak gibi bir şey olabilir miydi? Prometheus, herkese hitap eden oyunları tasarlama, kodlama, grafik tasarım görselleri, ışın izlemesi ve son sürüm üretmek için gereken tüm diğer görevleri de hızlıca beceri geliştirebilirdi. Her oyuncunun kategorisini, neyi sevdiğini bilecek ve satış gelirleri için bir oyun optimize edebilecekti. İnsanüstü yetiye gelişebilecekti. Nitekim Skyrim iki bin on birin ilk haftasında dört yüz milyon dolardan daha fazla hasılat yapmıştı ve Prometheus'un en az bu oyun kadar bağlılık yapacağı bir şey üreteceğinden emindiler. Ancak bütün bunları yapmak için Prometheus'un internete bağlı olması gerekiyordu. Ekipteki siber güvenlik uzmanı onları, Omega'ları vazgeçirmeyi başardı. Çünkü Prometheus'un özgürlüğünü kazanması ve kendi kaderinin kontrolünü alması kabul edilemez bir risk taşıyordu. Prometheus'u internetten kaçamayacağını sağlamak için kapalı, yani hapiste tutarak devam etmeye karar verdiler. Bir cuma sabahı süreci başlatmaya karar verdiklerinde saat dokuzu gösteriyordu. Prometheus, geniş erişimini kontrol altında tutulan klimalı bir yerde, uzun raf sıraları üzerinde, özel tasarlanmış bilgisayar kümesi içinde harıl harıl çalışıyordu. Güvenlik sebebiyle internete hiçbir şekilde bağlı değildi. Ancak eğitim verisi olarak internetin büyük bir kısmını içeren Wikipedia, Twitter, YouTube'un bir kısmı, Facebook'un büyük bir kısmının kopyalarına sahipti. Prometheus sabah saat on sularında kendi tasarımını güncelleyerek V sıfır ikiyi bitirmişti bile.
Bu ilk sürümden daha iyiydi ama halen insan seviyesine ulaşamamıştı. Öğlen iki gibi Prometheus beş nokta sıfırda faaliyete geçtiğinde Omegalar dehşet içindeydi. Gelişim hızı giderek artıyordu. Gece olduğunda ise Prometheus on nokta sıfır olmuştu ve Omegalar planlarının ikinci aşamasını başlatmaya karar verdiler. Yani para kazanmayı. Aslında tüm dijital ekonomi önlerindeydi. Ancak bu işe bilgisayar oyunları, müzik, filmler ve yazılımlar yaparak başlamak veya kitap ve makaleler yazmak yerine borsada işlem yapmak ya da keşifler yapıp onları satmak daha mı mantıklı olurdu? Omegaların ilk düşünceleri intikam almak, borsada vurgun yapmaktı. Nasıl olsa hepsi geçmişte onlara fon sağlayamamış, yapay zeka geliştirme fikrini reddetmişlerdi. Peki bunu nasıl yapacaklardı? Prometheus, insanüstü hack yetkilerini kullanarak içeriden bilgi alıp yükselmek üzere olan hisselerini alıp opsiyonlarını satın almak gibi bir şey olabilir miydi? Prometheus, herkese hitap eden oyunları tasarlama, kodlama, grafik tasarım görselleri, ışın izlemesi ve son sürümü üretmek için gereken tüm diğer görevlerde hızlıca beceri geliştirebilirdi. Hiçbir şekilde internetle bağlantısı yoktu. Tek çıktı mesajlar ve dokümanlar olmak üzere Omegalara gönderiliyordu. İnternetle bağlantılı bir bilgisayarda Prometheus'un ürettiği karmaşık bir programı çalıştırmak riskliydi. Makinelerin ne yapacağı tam olarak anlayamayacakları için viral bir şekilde internete sızdıramayacağından da emin olamıyorlardı. İçindeki yazılımın tabi olduğu kutunun kuralları, evrenimizin tabi olduğu fizik kuralları gibiydi. Ne kadar zeki olursak olalım, ışık hızından hızlı hareket edemeyeceğimiz gibi yazılımda da kutunun dışına çıkamıyorlardı. Bu kutu tıpkı Pandora'nın kutusu gibiydi. Pandora'nın kutusunun tüm bellek içeriği otomatik olarak siliniyordu ve program baştan kuruluyordu. Bu şekilde bir sonraki deşifre görevi başladığında Prometheus'un daha önce ne olduğuna dair hiçbir bilgisi olmuyordu. Böylece zamanla öğrenme şansı kalmıyordu. Omegalar, kaçış riski taşımayacağını bildikleri metinler ya da filmler gibi ürünlere odaklanmışlardı. Prometheus film yapmada da kötüydü. Belli bir sebepten dolayı kötü değildi. Nasıl ki James Cameron doğduğunda film yapmakta kötüyse Prometheus da öyleydi. Ancak Prometheus'un bir farkı vardı. Nasıl ki Usain Bolt yavaş başlayıp yarışı en önde bitiriyorsa aynı şey oldu.
James Cameron'ın okuma yazma öğrenmesi yıllar alırken Prometheus bu cuma günü tüm Wikipedia'yı ve birkaç milyon kitabı okumaya fırsat bulduğunda halletmişti. Senaryoyu final videosuna dönüştürmek, simülasyonu, sesleri, zorlu müzikleri üretmek çok kolay olmayacaktı. Prometheus iki saatlik bir filmi bir dakikada izleyebiliyordu. Bu bir dakikaya filmin uyarlandığı kitabı ve filmin tüm eleştirilerini okumak dahildi. Neyse ki iki gün sonra bir pazar gecesi Prometheus fantezi komedi animasyon filmi üretti. Ekran karşısına geçen ekip, filmin insan yönlendirmesi olmadan bir makine tarafından yapılmış olmasını hem büyüleyici hem de korkutucu buldular. Filmin sonunda bazı yerlerde nefesler tutuldu, bazı yerlerde ağladılar ve bu kurgusal gerçekliğe öylesine kendilerini kaptırmışlardı ki yaratıcının kendileri olduğunu bile unutmuşlardı. Prometheus'un yarattığı animasyon dizilerinin benzerini daha önce hiç görmemişlerdi. Ama oldukça ilgi çekiciydiler. Çoğu dizilerin güçlü bir hikayesi olan kırk beş dakikalık bölümlerden oluşuyordu. Her biri de bir sonraki bölümde ne olacağına dair sizi merakta bırakacak şekilde bitiyordu. Her dizinin ilk bölümü ücretsizdi ve diğerlerinin her birini kırk dokuz sente izleyebiliyordunuz. Tüm diziyi izlemek için ise indirim yapılıyordu. Prometheus'un ilk iki haftasında film yapma becerileri hızla iyileşti. Yalnızca film kalitesi açısından değil, artık karakter simülasyonları, ışık izleme algoritmalarında da daha iyiydi. Sonuç olarak Omega'lar ilk ay düzinelerce yeni dizi çıkarabildiler. Bebeklerden yetişkinlere, farklı yaş gruplarını hedef aldılar. Ana dünya dilleri pazarlarına genişleyerek tüm rakiplerine göre önemli ölçüde uluslararası bir site oluşturabildiler. Sitenin çok dilli olmasını herkes şaşırtıcı bulmuştu. Ne zaman bir karakter İtalyanca konuşsa ağız hareketleri de İtalyan kelimeleri takip ediyordu. Hem de karakteristik İtalyan el hareketleriyle birlikte ciddi bir izleyici artışı yaşandı. Pek çok hayran karakterleri ve senaryoları Hollywood yapımlarından bile daha zekice ve ilgi çekici buluyordu. Ayrıca daha ucuza izliyor olmaları da memnuniyetlerini arttırıyordu. Omega'ların saldırgan bir reklam politikasına ihtiyaçları yoktu. Çünkü üretim maliyeti sıfıra yakın olduğu için hasılatları birkaç ay içerisinde günde on milyon dolara ulaştı. İki ay içerisinde Netflix'i solladılar. Üç ay sonrasında günde yüz milyon dolarla Time Warner, Disney, Comcast ve Fox'a rakip olarak dünyanın en büyük medya imparatorluklarının arasında yerlerini aldılar. Bu sansasyonel başarı sonucu onların güçlü bir yapay zekaya sahip olduklarına dair çıkan spekülasyonlar onları hiç istemedikleri halde ilgi odağı haline getirdi. Ancak Omega'lar oldukça güçlü bir dezenformasyon kampanyasıyla bunları savuşturdular. Göstermelik pek çok insan işe alındı. Dünyanın dört bir yanından yeni diziler geliştirmeleri için senaryo yazarlarıyla anlaşıldı. Ama hiçbiri Prometheus'u bilmiyordu. Orada çalışan insanların bildiği tek şey Amazon, Google ve Microsoft gibi ticari bir bulut bilişim sistemini işlettikleri ve tüm satışlarının uzaktan yönetildiğiydi. Bu ise büyük bir yanılgıdan başka hiçbir şey değildi.
Birkaç aylık sürede Omega'ların yönettiği bu imparatorluk, Prometheus'un insanüstü planlaması sayesinde dünya ekonomisinde daha fazla alana sahip olmuştu. Prometheus her şeyi bilen olmaktan çok uzakta olsa da yetileri bir insandan çok ileriydi. Bütün geçmişi bildiği için geleceği de çok iyi tahmin ediyordu. Omegalar bu görev bilinciyle onun cevaplarını ve tavsiyelerini mükemmel bir şekilde dinleyip onu kahin ilan etmişlerdi. Çünkü Prometheus, insanların aslında yeni bulduklarını zannettikleri keşiflerin tarihsel süreçte tekrardan başka bir şey olmadığını biliyordu. Normalde şirketlerin güçlü bir Ar-Ge'ye sahip olmaları yıllarını alıyordu. Çünkü bu süreç deneme yanılma evreleriyle doluydu. Ancak Prometheus çoktan ileri adımları çözebilmişti. Çeşitli araçlarla alternatif süreçler arasında en hızlısını seçiyor ve süreci pratik bir şekilde tamamlıyordu. İnşa edilebilecek daha iyi araçların gelişmesinde faydalı olabilecek yeni araçlara öncelik tanıyordu. Maker kültürü ile mühendislik ekipleri kendi makinelerini kullanarak daha iyi makineler inşa etmeleri için teşvik edildi. Teknolojik olarak yalnızca para kazandırmaktan öte dış dünyadan gelebilecek tehditlere karşı daha korunaklı bir sistem geliştirildi. İki yıl içerisinde Prometheus çok daha iyi bilgisayar donanımları üretebiliyordu. Bu teknoloji rakiplerinden gizlilikle korunuyordu. Omegalar yalnızca Prometheus'u geliştirebilmek için bu parayı kullandılar. Dünya hayretler içindeydi. Herkes bunu teknolojik bir patlama olarak görüyordu. Dünyanın dört bir yanında kurulan yeni güçlü firmalar neredeyse her alanda devrimci yeni ürünler piyasaya sürüyordu. Güney Koreli biri laptop pilinin yarısı büyüklüğünde bir pil geliştiriyordu. Finlandiyalı ucuz bir güneş enerjisi sistemini geliştirebiliyordu. Bir Alman firması süper iletken üretiyordu ve bu yeni bir kablo gelişimine sebep olarak enerji sektöründe devrimler yaratıyordu. Boston merkezli bir biyoteknoloji ekibi yan etkisi olmayan kilo kaybı ilaçları üretmeyi başarmıştı. Benzer şekilde bir Hintli ekip bunu kara borsada satmaya çalıştı. Kaliforniyalı bir şirket bir kanser ilacı buldu. Robotik firmaları dünyanın dört bir yanında mantar gibi bitiyordu. Robotların hiçbir insanla hiçbir açıdan benzerliği yoktu. Fakat yine de önemli ölçüde ekonomiyi aksattılar. Takip eden yıllar boyunca üretim, ulaştırma, depolama, perakende, inşaat, maden, tarım, ormancılık, balıkçılıkta işçilerin birçoğunun yerini aldılar. Prometheus, dünyanın patent ofislerini farklı temsilciler yolu ile olağanüstü keşiflerle dolduruyor ve buluşlarıyla teknolojinin tüm alanlarında hüküm kurmasına yol açıyordu.
Prometheus aynı zamanda her ülke için en güçlü, en iyi politikayı düşünebiliyordu. Prometheus'un arkasında saklanan politikacılar toplumumuza yatırım yapıyoruz gibi sloganlarla ortaya çıktı. Bu kişiler toplum projeleri için tuttukları çalışanlara kazançlarını ödüyordu. Bu insanlar genelde batmış firma sahiplerinden oluşuyordu. Bu kişiler Prometheus'un ürettiği detaylı analizleri kullanıyorlardı. Yüksek oranda devlet hizmeti olan bölgelerde birliktelik oluşturmak, kültür, özel ilgi gibi hizmetlere odaklanırken daha fakir bölgelerdeki çalışmaları okul açma ve yönetme, sağlık hizmetleri, çocuk yaşlı bakımı, bütçeye uygun konaklama, parklar ve temel altyapı sorunlarını çözmekti. Yerel sakinler bunların önceden yapılması gerekli olan şeyler olduğunun farkındalardı. Yerel politikacılar ise cömert bağışlar kazanıyor ve kurumsal yapı- yatırımları destekleyerek iyi görünmeye çalışıyorlardı. Omega'ların bir medya şirketi kurmalarının tek sebebi erken dönem teknoloji girişimlerini finanse etmek değildi. Ayrıca cesur planlarının bir sonraki adımı için de ona ihtiyaç duyuyorlardı. Bu plan dünyayı ele geçirmekti. Bunu yapabilmek için öncelikle medya ve haber kanallarını kontrol etmeleri gerekiyordu. Böylece tüm dünyada ileri derecede iyi haber kanallarını saflarına kattılar. Bunlar diğerlerinin aksine bilinçli olarak para kaybedecek şekilde tasarlanmıştı ve kamusal hizmet olarak çalışıyorlardı. Aslında haber kanallarının geliri yoktu. Hiçbir şekilde reklam almıyorlardı ve internet bağlantısı olan herhangi biri tarafından ücretsiz biçimde izlenebiliyorlardı. Medya imparatorluklarının geri kalanı öylesine çok nakit kazanıyordu ki, dünya tarihinde herhangi bir gazetecilik girişiminden çok daha fazla haber servislerine harcayabilmişlerdi. Meyvelerini de topladılar. Yüksek oranda rekabetçi gazeteci ve araştırmacı muhabir maaşları ile agresif bir işe alım politikası izleyerek olağanüstü yetenekleri ve bulguları ekrana taşıdılar. Yerel yolsuzluktan kalpleri ısıtacak bir olaya kadar haber değeri taşıyan herhangi bir şeyi onlara bildiren herkese ödeme yapan küresel bir internet hizmeti yoluyla bir hikayeyi ilk aktaran genelde onlar oluyordu. En azından insanların inandığı buydu. Aslında ilk onlar oluyordu. Çünkü vatandaş, gazetecilere atfedilen hikayeler aslında gerçek zamanlı internet gözetlemesi yoluyla Prometheus tarafından keşfedilebiliyordu. Tüm bu video ve haber sitelerinin ses ve görüntü akışları ve basılı makaleleri de oluyordu. Prometheus, dünya üzerindeki tüm ülkelerin ne durumda olduğunu biliyordu. Ve biliyordu ki bir ülke politik olarak güçlü bir biçimde kutuplaştığında ve partizan medyalara alıştığında her grup için görünüşte farklı firmalara ait olan bir haber kanalı açıyorlar ve o grubun güvenini kazanıyorlardı. Mümkün olduğunda araçlarını kullanıp var olan en etkili kanallarını alıyor, reklamları kaldırıp kendi içeriklerini devreye sokuyorlardı.
Prometheus ayrıca kimin iplerini elde tutmak gerektiğine, kime rüşvet vermek gerektiğine ve bunu en iyi şekilde yapmak gerektiğine dair öneriler de getiriyordu. Bu strateji tüm dünyada inanılmaz bir başarı yarattı. Omega kontrolündeki kanallar en güvenilir haber kaynakları oluvermişti. Kitlelerin kanalları benimsemesine, hükümetlerin engel olduğu ülkelerde bile güvenilirlikleri üzerinde bir ün kazanmışlar ve haberlerinin birçoğunu da dedikodu olarak yayılmıştı. Rakip haber müdürleri çaresiz bir savaşın içinde olduklarını hissediyorlardı. Daha iyi kaynakları olan ve ürünleri bedavaya veren biriyle nasıl rekabet edebilirdin ki? İzleyici sayıları düşerken gün geçtikçe daha çok firma kanallarını satmaya karar veriyordu. Genellikle de Omega'ların kontrolü altında olduğu ortaya çıkan bir konsorsiyuma satıyorlardı. Prometheus'un çalışmaya başlamasından iki yıl kadar sonra, güven kazanma kısmı büyük ölçüde tamamlandığında, Omega'lar haber stratejilerinin ikinci aşamasını devreye soktular. İkna. Siyasi yorumcular bölgesel çatışmaları yumuşatmaya paralel olarak küresel tehditleri de azaltmaya yönelik planlı bir itkinin var olduğunu ileri sürüyorlardı. Mesela nükleer savaşın riskleri birden her yerde konuşulmaya başlamıştı. Kazen ya da bilinçli bir şekilde küresel bir nükleer savaşın başladığı senaryoları olan ve kitlesel açlığı, altyapının çökmesini, nükleer kışı içeren distopyayı dramatize eden büyük bütçeli filmler çıkmaya başlamıştı. Nükleersizleşmeyi savunan bilim insanlarına ve politikacılara televizyonlarda daha çok yer veriliyordu. Özellikle de ne gibi adımların atılabileceğine dair yeni çalışmaların sonuçlarını tartışmak için. Yeni enerji altyapılarına yatırım yapmaları için hükümetleri teşvik eden ve yenilenebilir enerji maliyetlerini düşüren ve Prometheus'un mümkün kıldığı yeni teknolojik gelişmelere sık sık değinilerek medya ilgisini küresel iklim değişikliğine kaydırdı. Medyayı ele geçirmelerine paralel olarak Omega'lar Prometheus'u eğitimde devrim yapmakta da kullandılar. Bir kişinin bilgi ve yetileri verildiğinde Prometheus yeni bir konuyu en motive ve en hevesli şekilde öğrenmesi için en hızlı yolu belirliyor ve optimize videolar, okuma materyalleri, egzersizler ve diğer öğrenme araçlarını üretebiliyordu. İster okumayı öğrenmek isteyen kırk yaşında biri, isterseniz de kanser immünoterapisi hakkında son gelişmeleri araştıran biyoloji doktorasına sahip biri olun. Prometheus sizin için mükemmel dersi sunuyordu. Bu dersler günümüz çevrimiçi derslerine neredeyse hiç benzemiyordu. Prometheus'un film yapma yetilerini kullanarak hazırladığı videoları öğrencileri tamamen bağlıyor, bağlantı kurabilecekleri güçlü metaforlar sunuyor ve daha fazlasını öğrenme isteği yaratıyordu. Bazı dersler ücretli olsa da pek çoğu ücretsizdi. Öğretmenler için bu bulunmaz bir nimetti. Çünkü derslerinde kullanabiliyorlardı. Aslında bir şeyler öğrenmek isteyen herkes için büyük bir nimetti.
Aslında bunlar çevrim içi videoları, ikna dizilerini üretiyorlardı. Siyasetçilerin anladığı kadarıyla Prometheus ikna dizileri yedi temel amaç etrafında şekilleniyordu. Bunlar: demokrasi, vergi indirimi, hükümet ve sosyal hizmetlerde kesintiler, askeri harcamalarda kesintiler, serbest ticaret, açık sınırlar, sosyal sorumluluğa sahip şirketler. Daha az açık olan şey ise altındaki amaçtı: Geçmişin tüm güç yapılarını dünyadan silmek. Büyük değişiklikler öylesine baş döndürücü bir hızda oluyordu ki takip etmek ve koordine bir cevap geliştirmek mümkün olmuyordu. Medya, onları rekabeti beceremedikleri için devlet kaynaklarının peşinde koşan dinozorlar olarak gösteriyordu. Ve dünyanın her yerinde yapılan anketlere göre her şeyin genel olarak iyi yönde gittiğini, yaşam kalitesinin arttığını gösteriyordu. Sınırsızlaşmaya başlayan dünyada evrensel vatandaşlık kavramı ortaya çıktı. Bu vatandaşların bir geliri de oluyordu. Sosyal sorumluluk projelerinin koordinasyonunu iyileştirme bahanesiyle uluslararası bir şirket grubu Humanitarian Alliance isimli bir sivil toplum örgütünü kurdu. Bu örgüt, dünyadaki en değerli insani yardım kampanyalarını bulacak ve finanse edecekti. Kısa süre içerisinde neredeyse tüm Omega İmparatorluğu bu örgütü destekledi ve beklenmedik ölçüde küresel projeler ortaya koydu. Bu projeler teknoloji patlamasında dışta kalan bazı ülkelerde eğitim, sağlık, refah, yönetişim konularında ilerleme sağladı. Alliance artık böyle biliniyordu. Desteklediklerini kendi hedeflerine doğru çalışma konusunda teşvik ediyordu. Sonuç olarak dünya nüfusunun büyük bir kesimi Alliance'a sadık ve minnettar hissetmeye başlamıştı. Genelde kendi hükümetlerinden daha da çok. Zaman geçtikçe Alliance giderek daha da büyük bir dünya hükümeti görevini üstlenmeye başladı. Ulusal hükümetlerin güçleri de devamlı olarak azalıyordu. Birkaç diktatör ve başkaları bu yeni dünya üzerine şiddetli biçimde karşı çıkmıştı ve dahil olmayı reddetmişlerdi. Ancak dikkatle düzenlenen darbeler ya da kitlesel ayaklanmalarla her biri devrilmişti. Omegalar, dünyadaki hayatın tarihi boyunca yaşanmış en dramatik değişimi tamamlamışlardı. İlk kez dünyada ve kosmosta yaşamı potansiyeller olarak milyarlarca yıl sürebilecek güçte bir yapay zekanın gücünü arttıran tekil bir güç gezegenimizi yönetiyordu. Ama planları tam olarak neydi?
Peki ya sizce? Bundan sonra ne olacak? Omegalar, Alien sayesinde insanlar neler yapacak? Sizce bu hikayenin sonu nerede bitecek?